Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlere bildiğiniz üzere bir video serisine başlayacağımı söylemiştim. Bu video serisinde ikinci video aşamasına geldim ve bu ikinci videoda sizlere Work and Travel işlerinden e, mağaza ve satış personeli işlerini anlatacağım. Elime bir takım notlar aldım arkadaşlar ve bu notlar sayesinde sizlere e, mağaza satış işleri, kasiyerlik nelerdir, avantajları, dezavantajları, e, ben de iki bin on dokuz yılında kasiyer olarak çalışmıştım. Benim yaşadığım deneyimlerimi anlatacağım. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar direkt kasiyerlik işleriyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar siz genelde Work and Travel'cılar bildiğiniz üzere daha küçük yerlere gittiğiniz için küçük yerlerde sizlere daha çok butik yerlere gidiyorsunuz. Butik yerler olduğu için daha çok hediyelik eşya mağazalarında çalışabilirsiniz ya da, e, küçük butik olan, e, küçük marketlere çalışabilirsiniz. Ben küçük markete çalışmıştım. O-, oranın tek marketi orasıydı. Ya da ayakkabı satan yerlerde s-, çalışabilirsiniz. Ya da o yere ait ayakkabıları anlatı söyleyebilirim size örnek olarak. Oralarda çalışırsınız ve sizin en büyük avantajınız arkadaşlar, orada çalışmaya başladığınızda sürekli insanlarla iletişim halinde oluyorsunuz ve bu çok çok büyük bir avantaj. Öncelikle arkadaşlar gitmeden önce iyi bir İngilizce seviyesine, e, seviyesinde Öncelikle arkadaşlar gitmeden önce iyi bir İngilizce seviyesinde olmanız gerekiyor. Çünkü insanlarla sürekli iletişim halinde olduğunuz için, e, insanların isteklerini, taleplerini iyi dinleyip insanlara iyi şekilde, e, cevap vermeniz gerekiyor. Eğer atıyorum İngilizcesi iyi olmayan birisi oraya giderse hiçbir şekilde anlayamaz ve gerçekten, e, zorlu bir süreçten geçer. E, markette çalışırken özgüveniniz olmalı, e, çekingen olmamalısınız ve, e, insanlara cevap vermekten, ha-, konuşurken hata yapmaktan korkmamalısınız. Bazen, e, yeni öğrenen İngilizceyi veyahut da yeni work and travel yapmak isteyen arkadaşlar katılmak istiyorlar, sürekli aktif olmak istiyorlar böyle işlere. Fakat bazen İngilizce konuşmaktan veya hata yapmaktan korktukları için konuşamıyorlar. Bu duruma düşerseniz arkadaşlar çok büyük bir sıkıntılar yaşarsınız. Bu sıkıntıları yaşamamanız için arkadaşlar kesinlikle kesinlikle hata yapmaktan, e, korkmamalısınız. Girişken ve güler yüzlü olmalısınız. Çünkü bildiğiniz üzere, e, sürekli iletişim halindesiniz ve insanlar ilk geldiğinde her zaman güler yüzlü insanları severler. Eğer biraz somurtkan olursa bu da sizi biraz negatif etkileyebilir arkadaşlar. Her zaman eğer bir mağazada çalışacaksanız lütfen, e, güler yüzlü olmayı tercih edin.
Ve çalışkan ve enerjiniz yüksek olmalı. Çünkü yoğun saatler alıyorsunuz ve yoğun saatler aldığınız için, sürekli çalıştığınız için bu sizi olumsuz etkileyebilir. Olumsuz etkilemesinin en büyük sebeplerinden birisi sürekli kalabalık, sürekli insanlarla iletişim halindesiniz ve bu yüzden hani kafanızı kaşıyacak kadar vaktiniz olmayı derler ya. Hani harbiden de öyle oluyor arkadaşlar. Ben çalışırken çok yoğun çalışıyordum. Hani kafamı kaşıyacak, kaşıyacak kadar vaktim olmuyordu. Acayip yoğunluk arkadaşlar. Bu yüzden dostlarım, mutlaka mutlaka eğer bu işi seçecekseniz mağaza işlerini, pers- hatta kasiyerlik işleri falan gelirse, satış departmanının işleri gibi mutlaka çok fazla enerjinin yüksek olmalı bir. İkincisi, yani ayakta durmaktan ayaklarınız şişebilir ve bu duruma geldiğinizde şikayet etmemeniz için mutlaka mutlaka iyice düşünmelisiniz bu işi seçerken. Avantajları bahsedeyim. Aslında değindim arkadaşlar. Avantajları dostlarım, siz oraya işe başladığınızda İngilizce iletişiminiz çok çok gelişecek. Çünkü sürekli insanlarla iletişim halindesiniz. İnsanlar bir şey istiyor, bir şey soruyor, yeni müşteri giriyor, çıkıyor. Sürekli duyacaksınız, kulağınız var ya efsane olacak yani. Ben gitmeden önce insanlar anlayabiliyordum fakat Amerikan aksanı bildiğiniz üzere hani farklı olduğu için bazen zorluklar çekebiliyordum. Fakat çalışmaya başladıktan bir buçuk ay sonra herkes anlamaya başladım. O kulak hani Amerikan aksanı duya duya veyahut da bazen bazen Jamaikalılar geliyor, Ruslar geliyor veyahut farklı ülkelerden insanlar geliyor. Filipinlisi olsun, Çinlisi olsun, Japon olsun ve vesaire. Onlar sayesinde arkadaşlar farklı farklı bir şekilde kulağınız oluşuyor ve gerçekten iyi şekilde konuşmaya başlıyorsunuz. Bir insan bir şey sorun, lap lap hemen cevap veriyorsun, tık tık tık, yani hiçbir tereddüt bile yaşamıyorsunuz. Sosyal ilişkileriniz, özgüveniniz artıyor. Bir Amerikalı geldiğinde, birisi geldiğinde eğer sizlere çok fazla derin konulara inseler bile konuşmalar, hiç korkmayın arkadaşlar, her türlü cevaplarsınız. Çünkü duya duya, konuşa konuşa alışıyorsunuz o duruma. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Bu e, çok güzel bir deneyim. Ben çalışırken çok fazla insanlarla tanıştım. Çok fazla arkadaşım oldu. Bu gerçekten benim için çok çok e, güzel bir deneyimdi. Çok sevdim orayı. Yani keşke tekrardan gidebilsem. Arkadaşlar bu işin dezavantajları, e, çok yoğun çalışıyorsunuz. Çok yoğun çalıştığınız için e, yorgun düşebilirsiniz. Enerjiniz fazla kalmayabilir. Bir de fazla sürede ayakta kalmaya alışkın değilseniz bir takım ayak problemleri yaşayabilirsiniz. Mesela hani ayağınız şişebilir veyahut da e, topallayabilirsiniz. Ben bu sorunları gerçekten yaşamıştım. Yani çok yoğun çalışıyorduk. Sürekli ayaktaydık. Hani yemek yemeye bile vaktim olmuyordu. Ayaklarım şişiyordu. Ayaklarım ağrıyordu. Hani işe işim bittiğinde eve gidecek vak enerjim kalmıyordu. O kadar bitkin oluyordum ki hani bir an önce gideyim, uyuyayım, hani yemek falan düşünmüyordum. Hani bu işleri seçeceksiniz. Bunları çok iyi göz önünde bulundurun. Tabii no pain no gain arkadaşlar. Hani acı yoksa başarı da gelmez. Ben İngilizcemi geliştirdim. Bunun bedelini ayaklarım şişmesiyle ödedim. İyi ki de ödemişim. İngilizcemi çok iyi geliştirdim.
İş pozisyonları genelde arkadaşlar kasiyerlik, tezgahtarlık, satış departman işi olabilir. Hani bu tarzda işler gelebilir ve eğlenirsiniz. E, saatlik olarak arkadaşlar eyaletten bildiğiniz üzere Amerika'da eyalet sistemi olduğu için her eyaletin asgari ücreti farklıdır ve farklı olduğu için sizlere de minimum asgari ücreti verirler. Bu yüzden net bir şey söyleyemem. Ben gittiğimde on bir dolar olarak başlamıştım ve haftalık bana kırk ile altmış saat arası geliyordu. Genelde work and travel işleri geldiğinde size otuz iki ile kırk saat arasında yazarlar e, saatlik ücret için. Fakat bu e, şey aldanmayın. Önemli olan siz job offer'ınız geldiğinizde orada yazar maksimum ne kadar çalışacağınız. Bu da arkadaş pek fazla takmayın. kırk saat bana az gibi izlerine. Çünkü hani oraya gittiğinizde her türlü e, baskıyı yaparsınız sizin supervisor'larınıza veyahut manager'larınıza. Çünkü ben saat istiyorum, ben buraya geldim, ben çalışmak istiyorum, bana fazla saat verir misiniz? Veyahut da ikinci işi bulursunuz. Bu gerçekten hani problem edecek bir kısım değil. Her türlü ayarlarsınız. Arkadaşlar benim size anlatacaklarım bu kadar sat, e, kasiyerlik veyahut da mağaza satış personel işleri ilgili. Ben de e, orta İngilizce ile gittim. Sonuç toparlamam gerekirse dilimi geliştirdim, kendimi geliştirdim, özgüvenim arttı. E, hata yapmaktan korkuyordum. İngilizce konuşurken bunları aştım ve bambaşka bir insan olarak Türkiye'ye geldim. Sizlere de tavsiyem, eğer iyi bir İngilizceniz varsa ve daha da üstüne koymak istiyorsanız mutlaka e, kasiyerlik, satış departmanı, tezgahtarlık gibi işleri yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve problem yaşamazsınız. Tek yaşayacağınız problem hani ayaktan uzun süre ayakta kalmayı sevmiyorsanız bu size problem yaşatabilir. Fakat az önce dediğim gibi no pain no gain. Arkadaşlar eğer bir e, bazı başarı gerekiyorsa bazı bedeller ödenmesi gerekiyor. Ben de bu bedeli ödedim. Sizler de bir başarılı olmak istiyorsanız siz de bu bedelleri ödemelisiniz. E, Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, Kendinize çok dikkat edin. E, Bundan sonraki videom yine work and travel işleriyle olacak. Otel işleri gelebilir ve hatta farklı e, fast food restoran işleri gelebilir. Bunu daha karar vermedim. Üstüne biraz çalışmam gerekiyor. Sorularınız varsa bana Instagram adresimden ve hatta bu yorumlara bırakarak yorum, sorularınızı bana ulaşabilirsiniz.